Merhaba arkadaşlar, bugün Mount Blade oynuyoruz. Değişik bir oyun. Şimdi zamanla anlarsınız, size göstereceğim bak. Bazı köylüler tarım aletlerini kapıp sana karşı koymaya hazırlanıyorlar. Bir köyü basıyoruz arkadaşlar. Bu ibneler e, çekiçle, kürekle, tırmıkla bize karşı koyuyor. Saldır onları ulan! Ulan orospu evlatları. E, siz kim oluyorsunuz da? Altar'ın oğlu Tarkan'a kürekle karşılık veriyorsunuz. Hop! Evet, bu ibnelerin hepsini kılıçtan geçireceğiz çünkü isyan ediyorlar bize. Lan! Amına kodumun köylüleri. Benim askerlerim nerede? Kılıcımı çektim ulan orospu evlat. Arkadaşlar bu masum köylüleri öldürüp erzaklarını çalmaya geldim. Lan! Ayt! Lan siktir! Orospu evlatları. Vay be, çakallar bir olmuş aslanı öldürüyor. Kaç ulan kaç. Bu yaptığınızı asla unutmayacağım pis köylüler. Aralarınızdan iki kişinin iki kişi öldü bak. Oğlum gelmeyin. Gelme ulan orospu evladı. Bu a... <laughs> Bu anam için. Bu babam için. Bu kardeşim için. Bu öteki kardeşim için. Bu da kendim için ulan orospu çocuklar. Şşt. Öldürüyoruz öldürmüyoruz bitmiyor. Askerler, benim askerlerim yok mu ya? F üç. Hücum! Çabuk ulan, benim askerlerim şu an geliyor arkadaşlar. Ah. Evet, düşmüş olabilirim ama bu öleceğimi göster. Bayıltıldık. Hmm. Evet arkadaşlar, az önce şey yaptık. Grubumuz moral kaybetti, mahvolduk. Şimdi başka bir yere gidelim. Lord'un kabul salonuna gidelim, bir Lord'la konuşalım. Ne var ne yok amına koyayım. Lord ben geldim. Kız köylüler beni bir vurmuş bir vurmuş. Yemin ederim beni linç ettiler. Nasılsınız? Merhaba lordum. Seni tanıyor muyum? Ben Bakir Kertenkele otuz bir lordum. Ya da adım Bakir Kertenkele otuz bir. Hizmetinizdeyim efendim. E ben Lord Mermun. Viagra Krallığına Derebeyi ve Su Kalesi Lordu. Biliyorum kendinizi tanıtmaya gerek yok. Ne kadar egoist bir orospu evladısınız. Devam ediyoruz. Soylu birinin sancağını taşıdığını görüyorum. Ama sancağın kendisini tanımıyorum. Cehaletimi başla ağabey. Tanıştığıma memnun oldum. Ben de ben de. Ne var? Sizinle... Şey diyeceğim. Efendim benim için herhangi bir göreviniz var mı? Yani bana elli dinar verin. Sizin için öldüremeyeceğim adam yoktur. Benim için herhangi bir göreviniz var mı?
Var. Eğer oraya yolun düşerse onu da ulaştırabilir misin? Ha dedim, bana bir görev ver lordum. O da dedi ki sana bir mektup vereceğim. Yolun düşerse onu ulaştırabilir misin? Misin değil. Emret ve para ver. Tabii ki Ladur Kalesi tarafına gitmeyi düşünüyordum zaten. Ne var? Sizinle gizlice görüş... Size Lord, Lord Maymun'dan bir mesaj getirdim. Bu benim görevimdi. Vereyim mi mektubu? Al. Oh, şuna bir bakayım. Pekala. Bunu bana getirmeniz takdirde şayan bir şey. Bakir Kertenkele otuz bir. Mührümü mektubumu aldığıma dair delil olarak al ve Lord Marmun ile tekrar karşılaştığına ona selamlarımı ilet. Tamam efendim. Başka bir şey? Vallahi efendim. Benim için bir göreviniz varsa yapabilirim yani. Bana yardım edebileceğim bir durum var. Reyvandinli Rekur adında kanunsuz bir adamla ilgili. Adamlarımdan birini öldürdü ve o zamandan beri adaletten kaçmaya devam ediyor ki ben onu adaletten kaçmasına izin veremem. Bu yüzden de kellesine üç yüz dinar ödül koydum. Katilin arkadaşları bu adamın cinayeti işledikten sonra Rebaça köyü civarında akrabalarından sakladığını, saklandığını söylüyorlar. Onu yakalayıp cezasını vererek ödülü sen alabilirsin. Eyvallah lordum. Bunu yapıp üç yüz dinarını alırım. O zaman onu avlayacağım ve adaleti yerine getireceğim. Görevini aldım koçum, eyvallah. üç yüz dinarını da aldım ama. Devam ediyoruz. Hangi köyde efendim? Bir daha söyler misiniz? Neyse ben bulurum sizin gibi orospu. Sen de peşime takılmışsın. Bu da arkadaşlar Lady, Lady Mant, Lady'm. Kocanı sizi doyuramıyorsa yani gel şu alttaki samanlıkta sizi bir güzel doyururum. Neyse efendim, ben bir şey demedim. Muhafız amına kodum. Biriniz oraya bakıyor, biriniz oraya. Mallar, biriniz de merdivenin bu kapısına bakıyor. Evet gidelim bakalım. O kanunsuz piç bu, bu topraklarda. Onu avlamam lazım, yani öldürmem lazım. Bakalım onu bulabilecek miyim? Köpek sesi var. Köpekler bizi korkutamaz. Onlar da canlı, biz de canlıyız. Aha orada biri var. Acaba bu suçlu o mu ya? Hele dur yanına gizlice gideyim bir konuşayım. Oysa onu var ya orada gebertirim amına. Köy yaşlısı. Selamun aleyküm. İyi günler beyim. Rabaça köyüne hoş geldiniz. Ben bu köyün ileri gelenlerdenim. Ya ben bir tane orospu çocuğunu arıyorum. Bana onun buralarda saklanıyor olabileceği söylendi. Yabancılar sıkça köyümüze gelip giderler beyim. Ama gecenin bu saatinde kimseyle karşılaşacağınızı sanmam. Gündüz vakti bu işte daha şanslı olabilirsiniz. Ben sana fikrini soyma, sormadım orospu çocuğu. O adamı biliyor musun bilmiyor musun? Onu sordum.
Gündüzü bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar. İnsanlar türedi. Bir bakalım o adamı bulabilecek miyim ya? Ne oldu oğlum? Birden insanlar türedi. Hepsi dışarı çıktı. Daha yeni kimse yoktu. Ha bununla konuşak. Şşt. Hele dur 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 köylü. Bunu arıyorum bunu. Yani yardımcı olmayacaksın he? Amına kodumun oğlu. Ben o katili nereden bulayım sana ya? Karı hele bakar mısın bana? Hele bak amına koyayım sen yemeyiz ya. Bu da bana yardımcı olmuyor. Sen akıllı birine benziyor. Gergin görünüşlü adam. Sen hayırdır, sen kimsin reddi yarrağım. Ne istiyorsun? Bana emir kipi kullanma. En nefret ettiğim şeydir. Anlamadım bayım. Ben kimseyi öldürmedim. Sanırım beni biriyle karşılaştırıyorsunuz. Karıştırdınız. O halde kılıcını indir. Eğer masumsan korkacak bir şeyin yok demektir. Şimdi komşularına gideceğiz ve hikayeni soracağız. Eğer, eğer hikayelerini doğrularsa kendi yoluma gideceğim. Herhalde ki arkadaşlar orospu çocuğu bu kendini saklamış. Bence budur. Hiçbir yere gitmiyorum dostum. Bugün değişmek zorunda kalacaksın. Sorun değil. Fakat gerçekten de kellenizi almam gerek. Öyle herif. Hayt! Gel lan. Gel. Amına kodumun oğlu gel. Gel meydana. Gelsene. Oğlum bu gergin görünüşlü adam tam mal amına koyayım ya. Sıkıştı orada. Oğlum sen nasıl o adamı öldürdün? Katil. Sen daha yerinden çıkmayı bilmiyorsun. Sik orospunun çocuğu. Bak bak bir tane vurdum. Katil, pis katil. Ulan orospu evladı. Seni yavaş yavaş. Yayı kuşan. Çek. Yayı kuşan. Arkadaşlar yayı kuşanıp bunu öldüreceğim. Bu aptal buraya sıkıştı. Bu da oyunun hatası. Aa, bir tane daha vurdum. Gel buraya, gel buraya. Benimle dövüşmek istiyorsan arkandayım. Arkandayım, arkandayım. Beni öldür. Evet ulan amına kodumun oğlu. Görev başarılı. Avladık. Tam şimdi bunun kellesini bana lazım. Bir daha sen sen ol. Katil olduktan sonra ibne gibi gergin görünüşlü olma. Çok kendini belli ettin, çok. Ben nereden anladım biliyor musunuz arkadaşlar? Ben şuradan çıktım da bu kadın arkasını döndü o tarafa gitti. Dedim bu katil olamaz. Ama buradaki ibne hemen buraya arkasına saklandı. Dedim demek ki katil odur. Ya.
Evet evet çok güzel bir şey yaptık. Yaşasın. Lord'la konuşup hediyemizi almanın vakti geldi yani. Dedim o ver paramı ananı sikerim valla. Sana onun kellesini getirdim. Lordum tekrar ben geldim. Ay kız neler oldu bir bilsen var ya. Ee, işte ki Mature nerede efendim? Ay bunun karısı. Hiçbir işim vardı neyse. Ben geldim ben geldim. Biraz ısınayım seninle. Aa buradaymış amına koyayım seni görmemişim. Biraz ısınayım. Sen kocanla konuşmaya geldim de. Çekil. Efendim? Peki Bakir Kertenkele. Ne diyorsun oğlum? İnsan der ne var? Peki ne amına koyayım? Ne var? He. Bana verdiğiniz görev hakkında. Evet, herhangi bir gelişme var mı? Kardeşim ben onu bir vurmuşum. Ulan var ya bir bıçaklamışım. Bir onunla taşak geçmişim var ya. Yani ben bunu iş başardım. üç yüz din üç yüz elli dinarımı ver. Buldum ve cezasını verdim. üç yüz. Oo, bir sürü para kazandım. Ve onsuz çok da iyi olacağız. Uzun süredir bana batan bu dikeni ortadan kaldırdığın için teşekkür ederim. Bakir Kertenkele otuz bir. Rica ederim lordum. İşleri gerekli incelikle çözmen için sana güvenebileceğimi bilmek güzel. Bir ödül sözü verdim. Bu ödül alacaksın. Tamı tamına üç yüz dinar. Gel şunu beş yüz yapalım da sen de ben de. Neyse neyse tamam tamam. İzninizle öde ödemeyi alayım efendim. Bu para kirli efendim, kabul edemem. Siktir lan. İzninizle ödemeyi alayım efendim. Devam. Başka bir şey. Bana yeni bir görev verebilir misin? Hayır kertenkele, bu sefer yardımına ihtiyacımız yok. Ben paramı aldım zaten. Senin ananı sikerim valla. Sen o karnına da basacağım, merak etme. Piç. İzninizle şimdi gidiyorum. Haydi. Ha ha hoşça kal. Şşt. Anladın sen beni. Çıkışta seni bekliyorum. Evet arkadaşlar, bugünlük görevimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu oyunu sevdiyseniz ikinci bölümüyle karşınızda olacağım. Başka bir şey yoksa oyunu bitiriyor. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Yarrak gibi bir son konuşması yaptım. Neyse. Haydi görüşmek üzere.